Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere klavye türünüzü F klavyeden Q klavyeye ya da Q klavyeden F klavyeye veya herhangi başka bir klavye türüne çevirmenizi öğreteceğim. Bunu yapabilmemiz için ilk önce denetim masasına gitmemiz gerekiyor. Denetim masasına nasıl gideceğiz arkadaşlar? Windows arama sekmesinde denetim masası yazarız arkadaşlar. Denetim masası ve böyle girdiğimiz zaman şu an burada neler yapacağız? Burada arkadaşlar sizin bilgisayarınız farklı olabilir. Onun için nerede dil ekle varsa o seçeneği tıklıyoruz. Dil ekle diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada neler yapacağız arkadaşlar? İlk önce klavyemiz Q klavye. Bunu F klavyeye nasıl çeviririz? Hemen şöyle yapalım. Seçenekler ve burada giriş yöntemi ekle diyor. Giriş yöntemi ekle dediğimiz zaman burada F klavyeyi, Türkçe F klavye, başka klavyeler de var arkadaşlar. F klavyeyi seçtik. Ekle diyoruz arkadaşlar. Şu an F klavye yüklendi. Peki bu F klavyeyi nasıl kullanacağız? Q klavyeyi kaldırdığımız zaman otomatik olarak F klavye devreye girecektir. Q klavyeyi kaldırıyoruz arkadaşlar. Sadece F klavye kaldı ve kaydet dediğimiz zaman klavye türü F klavye oldu. Diğer klavye türlerine de böyle geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aklınıza takılan bir soru varsa yorum kısmından bana yazabilirsiniz. Hoşça kalın.